Allah Allah. Aa, dur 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 burada dur.
Hayret ya. Ya kızım orman yolunun karşısına, o benzinin karşısına ormana girdiler, girdik yani. Ver bakayım şunu ya. Ne...
Allah Allah, al bak be. Aa,
Ya bu sefer ne diyorsa onu yaptım ama ya.
Öf. Burada bir şey de yok ki. Yasemin!
Şişt, Demir!
Yasemin!
Duymuyor ki. Demir!
Yasemin! Ay.
Demir!
Ah. Arabayı çalıştırın arabayı.
Çıktı mirketlere bak.
Çalıştır arabayı, çalıştır, çalıştır.
Arabayı çalıştırın diyor. Tut be tut.
Yürü yürü yürü.
Ay. Ne oluyor?
Sakin ol ya.
Ne oluyor?
Hiç sormayın. Çok acayip bir şeye bulaştık.
Aslında ben bulaştım, yine onu bulaştırdım.
Bir daha.
Bir daha. Ay ne oluyor anlatın ya. Ya kötü adamlar bizi öldürecekler. Ne?
Ya şu an konumuz hiç değil. Hiç, hiç bu değil. O yüzden hemen arabaya binip uzaklaşalım. Aha geliyorlar işte. Geliyorlar.
Ya manyak mısınız?
Nasıl ya?
Ya lan yürü git. Yürü git. Kardeşim bunu çekil. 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 Çek. Arabaya ver. Senin bak gel. Beni ver. Çekil çekil çekil. Geri vites o. Geri vites.
Şirin iyi misin? Nefes alabiliyor musun Şirin? Sakin ol Yasemin, iyiyim. Nefes alamasam ölürüm teknik olarak.
Mantıklı.
Ay ay bu ne bu ne bu?
Yasemin panikleme. İyi işte kız.
Yok ya, genzime duman kaçtı ya, ondan öyle oldu. Sağ olsun Ateş kurtardı beni alevlerin arasından.
Ya evet Ateş. Sen de niye atlıyorsun alevlerin arasına yani? Cana geleceğine mala gelsin ayol.
Bana mı dedi o mal diye?
Yok yok eve demiştir eve. Değil mi Süheyla?
Ha. Kıvırcık. Ablacığım sen nasılsın, iyi misin?
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. İyiyim ben.
Ay ay ay. Ateş bir baksana ya Şirin'e ne olursun ya. <laughs> Yasemin ne anlayacak o Allah aşkına? Bir şey olsa hastaneye gideceğim söz, tamam sakin.
Yok yok anlar o anlar. İlk yardım eğitimi almış. Ateş bak.
Boş ver abi. İyi o iyi. Demir gelsene şu pencereleri falan açalım da ev bir nefes alsın.
Ay. Ay. Nefes al nefes.
İşi gücü bıraktın, beni mi takip ediyorsun artık?
Benim bütün işim ailemi korumak. Kardeşimi, oğlumu bir takım kötü niyetlerden sakınmak.
Beyefendi.
Emin tamam.
Dükkanımı terk edin.
<laughs> Bu mahalledekiler neden bu kadar kaba? Alt tarafı bir kahve içip gidecektim. Hem konuşuruz hem eski günleri yad ederiz diyordum.
Abi.
Emin abi. Perihan ablaların evinde yangın çıkmış.
Aa, oğlum sen? Ateş!
Dur. Demek bu yüzden sen bu mahalleden çıkmıyordun. Ateş bahanenmiş. Yakalandın güzel kardeşim.
Farz edelim ki öyle. Bu seni hiç ilgilendirmez.
İlgilendirir. Bal gibi ilgilendirir. Ya senin bu adamla ne işin var? Bu mahallede ne işin var? Bu yaptığının bizim için, ailemiz için neye mal olacağını düşünebiliyor musun?
Umurumda bile değilsin.
Bu meseleyi böyle kapatamazsın. Gerçeğin ortaya çıkmasına izin vermem. Veremem.
Merhaba. Kimse yok mu? Siz?
Ne kaba adamlar var. Biz selam verdik, onu bile almadı.
Ya gerçek aşksan?